Tekrar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bu videomuzda ikinci ünitemize geçiş yapacağız. Şöyle ki, hani ilk ünitemizde öğretim ilkelerinden bahsettik. Öğretmenliği, öğretim işini düzenleyen ilkelerden bahsettik. 9 tane ilke var dedik. Genel bir öğretim anlayışının temelini oluşturmuş olduk. Şimdi arkadaşlar işin daha zevkli kısımlarına geliyoruz. Bizim öğretmenliğimizin aslında tek bir amacı var. Devletin belirlediği hedeflere ulaşmak. Şöyle ki, devlet diyor ki, bak diyor ilkokul 1. sınıfta şunları öğret, lise 9. sınıfta şunları öğret. Branş branş ayırıyor bizi. Edebiyatta şunları, beden eğitiminde bunları, müzikte bunları, resimde bunları, matematikte bunları öğret. Çocukların yaşına, gelişimsel özelliklerine göre bunları sınıflandırıyor ve binlerce hedef belirliyor. Hani program geliştirme dersinden hatırlarsınız. Hedefler ünitesi var orada. Uzak hedefler, yakın hedefler, genel hedefler, özel hedefler diye. İşte bizim özel hedeflerimiz. Devinişsel hedefler var, bilişsel hedefler var, duyuşsal hedefler var. Devlet bunları belirliyor, bize gönderiyor. Diyor ki al bak, sen öğretmensin, ben sana maaş veriyorum. Sen de git çocuklara bunları öğret. Şu hedeflere ulaş diyor. Sen de diyorsun tamam yeter, önemli değil, ulaşırız. Bu hedeflere ulaşmak için bizim dünyada çeşitli eğitimciler tarafından oluşturulmuş, kabul görmüş, akıl, mantık ve bilimle oluşturulmuş çeşitli modeller, stratejiler, yöntemler ve teknikler var. Dersimizin geri kalan kısmı işte bu 4 tane ünitedir. Öğretim stratejileri, öğretim yöntemleri, öğretim teknikleri, öğretim modelleri olmak üzere. Şimdi bu dersin kendine has bir özelliği var arkadaşlar. Öğretim yöntem teknikleri dersinin özel bir durumu var. Hedeflere ulaşmak için o kadar çok gidilen yol var ki, şimdi bu yolları biz kendi içerisinde sınıflamışız. Demişiz ki bu yolların genel olanlarına öğretim stratejileri denir. Özel olanlarına öğretim yöntemleri, daha uygulanabilir işin kısmına da teknikler demişiz. Ama bir de işin felsefik kısmına da modeller, yaklaşımlar, kuramlar adını vermişiz. Şimdi biz stratejilerden başlayacağız. Hedeflere ulaşmanın genel yollarından bahsedeceğiz. Şöyle ki, 3 tane stratejimiz var. Yani ÖSYM'nin müfredat olarak benimsendiği süreçte 3 tane strateji bulunuyor. Bu stratejilerden arkadaşlar birincisi sunuş yoluyla öğretim stratejisi. Şimdi size şöyle bir de ön bilgi vereyim. 3 tane strateji, sunuş, buluş, araştırma, inceleme yoluyla dediğimiz mutlaka soru çıkıyor. Hatta geçen sene işte ikisinden sunuş ve buluştan soru çıkardı. Ondan önceki sene yine çıkardı. Ondan önceki sene yine çıkardı. Yine çıkacaktır. Ezberlemektense mantığını alırsanız sizler için çok güzel olur arkadaşlar. Şimdi tek tek geçelim bakalım. Birinci stratejimiz sunuş yolu ile öğretim stratejisi. Azubel tarafından dizayn edilmiş. Azubel dediğimiz vatandaş bilişselci bir vatandaş. Şimdi onun zihinsel mantığından gidersek daha iyi oluyor. Şöyle ki, Adam bu stratejiyi kurmadan önce dünyada şöyle genel bir anlayış hakim. Bilgi anlayışı. Öğretmen gelsin bilgiyi versin, öğrenciler bilgiyi öğretmenin verdiği şekliyle alsın. Ne az ne çok. Olduğu gibi zihinlerine yazsınlar, kodlasınlar. Bunun adı ezbere öğrenmeydi. Yani şöyle düşünürseniz eğer hepimiz onu yaptık. Çarpım tablosunu ne yazıyorsa öyle yazacaktık kafamıza. Öğretmen ne diyorsa öyle yazacaktık kafamıza. Çıkarmadan, artırmadan. Ausubel buna karşı. Diyor ki ezbere öğrenme evet öğrenme yoludur doğru ama sağlıklı bir öğrenme yolu olmaz. Neden? Çünkü biz bilgiyi şöyle öğretiyoruz çocuğa, hayat o kadar çabuk değişiyor ki ileride bu bilgi bu şekliyle işe yaramaz oluyor. O yüzden bilgiyi ezberletmeyelim. Bunun yerine biz öğrencileri bilgiyi anlamasını sağlayalım diyor. Anlamlı öğrenme denilen bir şeyden bahsediyor. Ezbere öğrenme değil, anlamlı öğrenme. Bakın sunuş stratejisinin hedefi anlamlı öğrenme diye geçer. Ha, anlamlı öğrenme nedir? Şöyle ki, sen yeni bir konuyu öğretmeden önce çocuğun o konuyla ilgili ön bilgilerini hatırlatırsın. Zihnini öğrenmeye hazır hale getirirsin. Daha sonra çocuklara yeni bilgileri verirsin. Tamam. Sonra da örneklerle bu ön bilgi ve yeni bilgiyi ilişkilendirirsin. Her öğrenci ön bilgi ve yeni bilgiyi ilişkilendirerek bilgiyi ezberlememiş olur, anlamış olur diyor. Ha ben bunu böyle biliyordum, demek ki şöyle de bir boyutu varmış, demek ki bu böyle oluyormuş der. Zihninde anlam yükler. Anlamlı öğrenmeye ulaşmak için dizayn edilmiş stratejimiz sunuş yoluyla öğretim stratejisi. Şimdi tanımı da buradan geliyor zaten. Çocukların ön bilgileriyle yeni bilgilerin örneklerle ilişkilendirilerek anlamlı öğrenmeler oluşturulmasını amaçlayan stratejiye sunuş yoluyla öğretim stratejisi adı verilmiş. Bakın arkadaşlar, biraz böyle yanlış bilgi var bununla alakalı. Böyle biraz üvey evlat muamelesi yapılıyor buna. Deniyor ki işte öğretmen merkezidir, kötüdür falan. Kötü falan değil. Bakın bu şekliyle olmaz. Bu böyle bir düşünce tarzıyla olmaz. Kötü olsa neden kullanalım bir kere? Gayet çağdaş, gayet iyi, gayet etkili bir strateji. Sadece düzgün yerinde, düzgün yerde, düzgün şekilde kullanman gerekiyor. Eğer sen bunu yanlış kullanırsan tabii ki kötü. Araştırma inceleme de kötü olur o zaman. Uygulayıcıların hatası yöntemi ya da tekniğin hatası olmaz. Şöyle ki, bakın sunuş stratejisinin kullanılacağı yer şudur. Çocuklar için soyut, zor, karmaşık bir konu öğreteceksek mecbur sunuşu kullanman lazım. Başka gider yolun yoktur. Hani zor bir konuda buluşu nasıl kullanacaksın örneğin düşünürsen. Çocuklarda hiçbir ön bilgi yok. İstediğin kadar ipucu ver. İstediğin kadar örnek ver. Fark etmez, o çocuklar sabaha kadar uğraşsan bir bilgiye ulaşamazlar.
Zor bir konuysa, soyut bir konuysa, karmaşık bir konuysa mecburen bizim o çocuklara bilgiyi sunmamız gerekir. Fakat sunarken de gelip böyle kuru kuru bir sunumla olmuyor iş. Önce ön bilgilerini hatırlatacaksın. Sonra yeni bilgileri verip örneklerle ilişkilendireceksin. Bakın ÖSYM'de son yıllarda hep soruları buradan çıkarıyor. Öğretmen sunuşu kullanmak istemektedir. Şunu yaptı, bunu yaptı, bundan sonra ne yapmalıdır diyor. Uygulama adımlarından soruyor. Hiç ezberlemenize gerek yok. Bakın şöyle düşünün. Amacı neydi bunun? Anlamlı öğrenme. Anlamlı öğrenmeye nasıl ulaşıyorduk? Ön bilgiyle yeni bilgileri örneklerle ilişkilendireceğiz. O zaman bunu alıp sunuşun aşamalarına uyduralım. Sunuş stratejisinde ilk adımda öğretmen gelir, ön organize edicileri sunar. Yani çocukların ön bilgilerini hatırlatır. Öğretmen geldi, çocuklar şu şuydu, bu buydu, şu şöyleydi, bu böyleydi diye ön bilgileri hatırlatır. İkinci adımda çocuklara yeni bilgileri verir. Üçüncü adımdaysa bol bol örnekler verir. Eski bilgiyle yeni bilgi ilişkilensin diye. Dördüncü adımda çocuklarda anlamlı öğrenme oluştu mu dönüt alalım diye çocuklardan örnekler toplar. Çocukların verdikleri örnekler doğru olabilir, yanlış olabilir. Bunlara dönüt vermek için beşinci adımda da öğretmen genel özet değerlendirme yapar. Sunuş bitmiş olur. Hani örnek bir soru olarak düşünürsek, bakın bu uygulama adımlarını bu kafayla düşünürsek, Türkçe öğretmeni Ayşe Hanım diyor sıfat konusunu işlerken bir önceki dersteki konuları kısaca tekrar etmiş. Bugünkü sıfat konusunun bilgilerini aktarıp öğrencilere bol sayıda örnek vermiştir. Ayşe öğretmenin bundan sonra yapması gereken etkinlik hangisidir diyor. Soru böyle geliyor. Şimdi sunuşu kullanıyor, ön bilgiyi hatırlattı, yeni bilgiyi verdi, örnekler verdi. Şimdi çocuklardan örnek toplaması gerekecek. Geçen sene de aynı bu mantıkla soru sordu. Asal sayıları öğretmek istiyordu öğretmen. Bir başlangıç ifadesi bulur, asal sayıların tanımlarını verir, bol sayıda örnek verir, çocuklardan örnek ister. Bu hangi stratejidir diyordu. Uygulama adımları bu. Fakat bizim birçoğumuzun aklında olan genel algı hatası şu. Sunuş stratejisine dair deniyor ki işte sunuş öğretmen merkezlidir, tümden gelimseldir, etkin katılım düşüktür. Ya tamam, doğru. Bunlara lafımız yok. Sorularda işime yaramadıktan sonra ben bunu ne yapayım? Anlamamız lazım bakın. Neden öğretmen merkezli? Çünkü zor bir konu öğretiyorsun, soyut bir konu öğretiyorsun, karmaşık bir konu öğretiyorsun. Mecbursun, sen merkezde olmak zorundasın. Ön bilgiyi sen hatırlatıyorsun, öğretmen. Yeni bilgiyi sen veriyorsun, öğretmen. Örneği sen veriyorsun, yine öğretmen.
Doğal olarak öğretmen merkezlidir. Böyle olmak zorundadır zaten. Bu kötü bir özellik değil ayrıca. Ha deniyor ki etkin katılım düşük. Evet doğru. En fazla bir, iki duyu organı çalıştırıyor. Doğrudur. Öyle olmak zorunda. Tümden gelimseldir diyor. Şimdi branşınız olarak düşünün. Yeni bir konu öğretirken, misal ben sıfatları öğretecek olsam, Türkçe öğretmeni olsam, önce niteleme sıfatını anlatıp sonra sıfatları anlatamam. Önce sıfat nedir anlatırım, sonra niteleme sıfatı, belirtme sıfatı, sayı sıfatı vesaire diye devam ederim. Tümden gelimsel gitmem gerekir. Stratejinin güzelliği bu zaten. Öğretmen-öğrenci etkileşiminin en yoğun olduğu strateji budur. Çünkü çocuklar yanındaki arkadaşıyla değil, bizimle etkileşime girerler. Birebir öğretmenden, bilgiyi uzmanından alırlar. Bu da çok güzel bir özellik çıkarır karşımıza. Sunuş yoluyla öğretim stratejisi, hedeften sapma olasılığı en düşük stratejidir. Şöyle düşünürseniz, ya bilgiyi ben veriyorum zaten. Çocuklar bakın sıfat budur diyorum. Öğretmen bilgiyi veriyor. Yanlış öğrenme, eksik öğrenme dediğimiz hedeften sapma ihtimali kalkar ortadan. Peki tersini düşünsek, çocuklar birbirlerinden bilgi öğrenseler, bakın birbirlerine yanlış bilgi oluşturma ihtimalleri daha yüksektir. Bu sebeple hedeften sapma ihtimali en düşük strateji budur deriz. Bakın bir sürü güzellikten bahsettik. Ama sunuşa hep kötü bir özellik yüklüyorlar. Yani bunu kötü olarak almamak lazım. Amacına göre böyle gitmesi gerekiyor. Evet, etkin katılım düşük. Doğru. Bireysel farklılıklar göz ardı edilebiliyor. Doğrudur. Çocukların ilgisi, merakı pek umursanmıyor. Doğru. Konu merkezde, o da doğru. Öyle olmak zorunda çünkü. Kolaylıkla disiplin problemi çıkabiliyor. Doğrudur. Stratejinin tabiatında olan şeylerdir bunlar. Bizim sınavla alakalı bilmemiz gereken sunuş yoluyla öğretim stratejisi. Şöyle bir toparlayalım bakın. Karşımıza çıkabilecek soruya dair. Sunuş yoluyla öğretim stratejisi amacı anlamlı öğrenmelere ulaşmak. Ezbere öğrenmeye karşı. Bilgi ezberlenmesin, çocuklar tarafından anlaşılsın diye, anlamlı öğrenme oluşsun diye. Ön bilgilerini hatırlatıp, yeni bilgileri verip, örneklerle bunları birbirine ilişkilendirerek zihinde yepyeni bir kurgu oluşturmaktır. Buna ulaşmak için öğretmen soyut, zor, karmaşık konularda sunuşu kullanır. Kolay konularda sunuş kullanılmaz, sıkılır çocuklar çünkü. Kolay konularda diğer videomuzda göreceğiz, buluş yoluyla öğretim kullanırsın. Sunuş stratejisi zor konu olduğu için hakimiyet bende olmak zorunda. Öğretmen merkezidir, doğru. Ve ben konuyu işlerken tümden gelimsel giderim. Öyle gitmek zorundayım. Kavramın önce geneli, daha sonra detayları, türleri, özellikleri aktarılır. Süreç, öğretmen-öğrenci etkileşiminin en yoğun olduğu süreçtir. Bu yüzden hedeften sapma diye bir şey olmaz. Ama ÖSYM ağırlıklı olarak sorduğu şey şudur. Uygulama adımlarını, aşamaları soruyor.
1. Öğretmen ön organize edicileri sunar. Yani ön bilgileri hatırlatır. 2. Öğretmen yeni bilgileri verir. Yani o günkü konuyu aktarır. 3. Öğretmen örnekler vererek şu ön bilgiyle yeni bilgiyi ilişkilendirir. 4. Anlamlı öğrenme çocukların zihninde oluştu mu diye onlardan örnekler toplar. Çocukların verdiği örneklere göre de öğretmen gerekli dönüt, düzeltme ve değerlendirmeleri genel özeti yapar. Sunuş yoluyla öğretim stratejisinin anlamlı öğrenmeye ulaşmak için olduğunu düşünürseniz herhangi bir hata yapılacak strateji değildir. Diğer videomuzda arkadaşlar buluş yoluyla öğretim stratejisini göreceğiz. Aradaki farklılıkları öğrenerek gidersek daha sağlıklı, daha etkili, daha kalıcı öğrenmeler oluşturmuş oluruz.